Ey insanlar! Bir diriliş olacak ve hepiniz huzuruma getirileceksiniz. Sizin hafızalarınıza bütün yaptıklarınızı kaydediyorum. Bunlar meleklerle teyit ediliyor. Her birisinden hesaba çekileceksiniz. Buna delil mi istersiniz? Bakın kainattaki çiçeklerin tohumlarına. Bir sene sonraki vaziyetlerini bir çekirdekte nasıl muhafaza ediyorum? Bir dahaki baharda aynen tekrar nasıl iade ediyorum? Allah diyor, bak yeryüzündeki rahmet eserlerine ölümünün ardından nasıl diriltiyor? İşte sizleri de aynen böyle dirilteceğim. İşte bir mümin bu zalimlere, zulümlerine bakıyor. Bu mümin kainata bakıyor. Bu mümin Kur'an'a bakıyor. Bu mümin peygamberin sözüne bakıyor. Diyor ki ey zalim, az kaldı bekle. Mahkeme-i Kübra'da böyle kainatta hükmeden, adaletle hükmeden Allah sana hesabını soracak. O Suriye'deki mazlum, masum, o insanlar da senin cehennemde yanışını keyifle seyredecekler.
أخي هل تراك سئمت الكفاح وألقيت عن كاهليك السلاح، فمن للضحايا يواسي الجراح ويرفع.